Ben üniversite sınavında derece yapmıştım ama nasıl yaptım? Lisenin son yılıydı. Başımı kaldırmadan test çözüyordum. Çok odaklı bir şekilde çözüyordum. Sınıfta, ders arasında ne kadar vaktim varsa yemek yemek ve dinlenmek gibi ihtiyaçlarımın geri kalan kısmında kafamı kaldırmadan odaklı bir şekilde çalışıyordum. Sınıf arkadaşlarımdan bazılarının gözü benim üzerimdeydi. Bana yeter artık Merve, daha fazla çözme Merve, e, birazcık ara ver Merve, sıkılmadın mı gibi soruları sürekli soruyorlardı. Sürekli olarak benimle yarışıyorlardı ve bana sürekli kaç test çözdün, ne kadar derece yapıyorsun, dershanede ne kadar net yapıyorsun gibi sorular soruyorlardı. Bunlar beni rahatsız etmiyor muydu? Hayır hiç etmiyordu. Benim tek bir derdim vardı. O da ne kadar test çözmem gerekiyorsa o kadar test çözmek. Ne kadar çalışmam gerekiyorsa hedefim için odaklı bir şekilde çalışmak. Ve gerçekten ben bir kere hedefime odaklandığım zaman sonucu alana kadar vazgeçmeden çok büyük bir odakla çalışabilirim. Ve sınıfınızın ortasında böyle birinin olması gerçekten rahatsız edici olabilir. Siz motivasyon bulamazken, siz hedefleriniz için çalışamazken, siz yaklaşabildiğinizi göremezken yanın başınızda birisi sizin aksinize çok istikrarlı bir şekilde çalışıyor. Evet, bunu görmek rahatsız edici ve stres verici olabilir. Ama kimler için? Kendinden şüphe edenler için, odaklanamayanlar için, Dolayısıyla o sınıf içerisinde benden daha az odaklanabilenler bu soruyu soruyordu bana. Sınıfta benden daha çok çalışanlar, daha odaklı olanlar yok muydu? Pek tabii ki vardı. Ama onların varlığı beni hiç rahatsız etmiyordu. Ben onlara hiçbir zaman gidip yeter artık şu kadar çözme, ne kadar net yapıyorsun dershanede gibi soruları sormuyordum. Peki neydi aramızdaki bu fark? Çünkü ben hedefime odaklanmıştım. Onlarsa şüphelerine odaklanmışlardı yapabilecek miyim? Yeterli olmuyor. Odaklanamıyorum. Ne yapacağım? Bir başkası yapıyor. O zaman ben niye yapamıyorum gibi sorulara kendilerini sorgulamaya dönmüşlerdi. Bense yapamıyor olsam dahi hedefime odaklıydım. Ne olursa olsun çalışmaya devam edecektim. Bir kere kendini sorgulamaya başladığında acaba yapabilecek miyim? Yeterli miyim? ve bir kere başkalarına bakmaya başladığında o benden daha mı iyi? O neden yapıyor da ben yapamıyorum gibi sorulara düşmeye başladığında gittikçe dikkatini daha fazla kaybedersin ve hedefinden gittikçe daha da uzaklaşmaya başlarsın. İşte birçok insanın kendi başarısını baltaladığı yer tam olarak burası. Yapmamız gereken tek bir şey var. O da hedefimiz için önümüzdeki adım neyse o adımı atmak ve sonrasında bir sonraki adıma bakmak. Bir sonraki adıma, bir sonraki adıma bakmak. Diyelim ki ben bir araba kullanıyorum. Benim varmak istediğim bir yol var. Direksiyonun başındayım ben. Ve sürekli olarak arkamda gelen araba bana yaklaşıyor mu? İleride giden araba benim istediğim hedefe vardı mı? Yanımdan geçen araba ne kadar hızlı gidiyor? Onun modeli neymiş? Ee tabii onun arabasının modeli şu. Benim altında doğru araba olsa ben de o kadar hızlı giderim hedefime gibi şeylere odaklanırsam yapabileceğim en iyi şey muhtemelen kaza yapmak olacaktır. Oysa direksiyon benim ellerimde. Ayağımın altında pedal var. Ayağımın altında gaz var. Dolayısıyla yapabileceğim en iyi şey ileriye bakmak ve hedefime odaklanmaktır. Bir sonraki adımım neresi? Arabamda yeter kadar benzin var mı? Ne kadar yaklaştım? Ya da ne yapmam gerekiyor? Şu an içinde bulunduğum yerde yapmam gereken bir şey var mı hedefime ilerlemek için? Yoksa tamam, dikkatimi ileriye odaklayıp yoluma bakmaya devam edeceğim çoğumuz maalesef kendi başarımızı bu şekilde baltalıyoruz. Evet, bizim hedefimize giden yolda bazıları bizden daha avantajlı mı? Bazılarının bizim hiç sahip olamayacağımız şeyleri var mı? Var. Ama buna bakmaya başlarsak, o zaman şuna da bakabiliriz. Bizim sahip olduğumuz şeylere sahip olamayan insanlar da var. Bu kıyaslamaya girersek duracağımız nokta neresi? Ya da bu konuşmaları yaparak nereye varıyoruz? Bu benim bir işime yarıyor mu? Sürekli etrafıma baktığımda konuştuğumda, sürekli başkalarını düşündüğümde ya da kendimi sorguladığımda, daha iyi olabilirdim dediğimde, şu an yeterli değilim dediğimde bu beni hedefime götürmede yardımcı oluyor mu? Olmuyor. Öyleyse ben şu anda elimde ne varsa ona bakmalıyım ve odağımı buradan başka hiçbir yere kaçırmamalıyım. Biz şunu farkında olmadan çok fazla kez yapıyoruz. Birçok şeye dikkatimizi ve enerjimizi veriyoruz ama o birçok şey aslında bizim ihtiyacımız olan şey değil. Tek bir hedefiniz olmayabilir. Bugün bir günü gerçekleştirirken, bir günü yaşarken de birçok şeyi kaybediyorsunuz. Odağınızı başka yerlere vererek. Bunlardan bir tanesi sosyal medya. Sosyal medyada vakit geçirerek odağımızı ve enerjimizi kaybediyoruz. Bunlardan bir tanesi belki sürekli söylenen arkadaşınız. Sürekli onu dinleyerek enerjinizi ve zamanınızı harcıyorsunuz. Belki bunlardan bir tanesi hiç sizin ilgi alanınızda bile olmayan bir şeyle ilgili araştırmalar yapmak, vakit geçirmek. Neden? Çünkü herkes yapıyor diye. Oysa ben bu hayatta ne istiyorum? Benim arzuladığım şey ne? Benim hedefim iyi bir uyku uyumak da olabilir. İlla ki hedefimiz büyük başarılar, kariyer, para kazanmak, bunun gibi şeyler olmak zorunda değil. Ben bu hayatı keyifli ve huzurlu yaşamak için önümde bir sürü hedefim olabilir. Belki benim hedefim ailemle daha fazla vakit geçirmek. Buna göre, buna bakıp, buna odaklandıktan sonra benim enerjimi ve zamanımı çalan şeyler neler, odağımı çalan şeyler neler? Ben bir kere bunları fark edip elimine ettiğimde zaten çok büyük bir güç elde edeceğim. Nedir o güç? Benim odağım. Bir şeyi başarmak için en büyük silahımız, en değerli şeyimiz bu, odağımız. Peki şimdi size soruyorum. Bu odakla ne yapıyorsunuz? Bir gün içerisinde kendinizi düşünün. Nasıl geçiriyorsunuz? Nelerden konuşuyorsunuz? Arkadaşlarınızla sohbet ederken gündeminiz neler? Dedikodu mu yapıyorsunuz? Hep başkalarından mı konuşuyorsunuz? İş yerine gittiğinizde iş yerinde ne yapıyorsunuz? 8 saati, 9 saati, iş yerinde olmanız gereken saati sadece öldürmek için mi harcıyorsunuz? Yoksa var olan o zamanı kullanabileceğiniz başka şeyler var mı elinizde? Ya da sürekli olarak başkalarına mı bakıyorsunuz? Başkalarıyla mı kıyaslayıp yetişmeye çalışıyorsunuz onlara? Bir insanı ancak siz rakip görürseniz o sizin rakibiniz olur. Sizinle aynı hedefe mi gitmek istiyor? Gitsin. Gerçekten kaybedeceğiniz bir şey var mı? Biri benimle aynı hedeflere ulaşmayı istiyor. Evet, tek bir tane mi yer var? O varış noktasında tek bir tane mi yer var gerçekten? Onun takipçisi kaçmış, benim takipçim kaçmış, o kaç para kazanıyor, ben kaç para kazanıyorum? O evlendi mi, ben evlendim mi? Onun arkadaş çevresiyle işte şuraya tatile gitmiş, ben oraya tatile gittim mi? Ben şunu yaptım mı, o bunu yaptım mı? Gerçekten onun nereye gittiği, onun ne yaptı, onun ne kadar kazandığı, senin istediğin hayatı yaşamana engel mi oluyor? İzin verin herkes istediği hayatı yaşasın ama siz birini rakip görmeye başlarsanız kendinize işte o zaman gerçekten rakibiniz olmaya başlar ve hiçbir zaman kazanamayacağınız bir rakip edinmişsinizdir kendinize. Neden? Çünkü o insan sizin dünyada bile varlığınızdan belki haberi yokken kendi hayatını yaşarken siz enerjinizi ve zamanınızı ona bakarak harcamaya başlıyorsunuz. Ve ancak böyle kaybediyorsunuz. Çünkü aslında bir yarış içerisinde değiliz. Ben şunu elde etmek istiyorum. Tamam o zaman o elde edeceğim şeye bakacağım. Bir insan benim hayallerimi gerçekleştirmişse, bir insan benim hedeflerimi ulaşmış bir insansa ben ancak ve ancak o insanla yakın olmak isteyebilirim. Bırakın onunla düşman olmayı, bırakın onunla yarışmayı. Çünkü bu şu demek oluyor. Benim hayal ettiğim bir şey gerçek olabilir demek oluyor. Benim hayallerimi yaşayan birine bakıp Aa, demek ki benim hayallerim çalınmış diye düşünmek dünyanın saçma şeylerinden bir tanesi. Demek ki benim hayallerimi ben de gerçekleştirebilirim. Birini yapmış, başarmış bir insan varsa demek ki ben ben de yapabilirim bunu. Neden yapamayayım? Ama onun şuyu var, ama onun buyu var, ama o buymuş. Bir önemi yok. Herkes hedefini ve hayalini kendi haliyle, kendi otantik haliyle, kendi varoluşuyla yaşayacak. O, o şekilde yaşayacak, ben kendim şeklinde yaşayacağım. Dolayısıyla biri benim hedeflerimi gerçekleştirmişse onunla yarışmak yerine onunla yakın olmayı isterim. Onunla, onunla bir şeyleri paylaşmayı isterim. Sormak isterim, merak ederim. Nasıl başarmış? Nasıl bugünlere gelmiş? Benim şu an belki yapmadığım neyi yapmış? Bana ne öğretebilir? Ne kazanabilirim? Bundan daha değerli bir şey bilmiyorum ben. Benim olmak istediğim yerde olan birisine ulaşabiliyorsam ve bana bir şeyler öğretebilecekse bence en büyük kazanımlardan bir tanesidir bu böyle bir şey mümkünse bu harika. Ama bu olmuyorsa o zaman ben yoluma bakacağım. Birçok insan iş yerinde birbirinin arkasından konuşuyor, birbirinin kuyusunu kazıyor, birbirine mobbing uyguluyor. Bence zorbalık yapmak, mobbing yapmak aptalların işi. Onun arkasından kuyusunu kazacağım. Onun arkasından iş çevirmeye çalışacağım. Sürekli gözüm onda o ne yapıyor diye bakacağım. Bu inanılmaz bir enerji, bu inanılmaz bir zaman kaybı. Ben zaten bu kadar şeye vereceğim zamanı işimde daha iyi olmaya versem bu kadar çabaya, bu kadar entrika ihtiyacım olacak mı? Ama bunu kim yapabilir biliyor musunuz? Bunu gerçekten içinde başarılı olmak için odaklanan, kendinden emin olan bir insan yapar. Dürüstlük, etik olmak kendine güvenle alakalı bir şeydir. Ben kendimden şüphe etmeye başlıyorsam, korkularım varsa ya da ben kendimi hiçbir zaman elde edemeyeceğim bir şey için peşinde koşuyorum gibi hissediyorsam ancak böyle birisi mobbing uygulayabilir. Ancak böyle birisi bir başkasının kuyusunu kazabilir. Size hiç zararı olmayan bir insan sırf benzer konumlardaysınız diye onun kuyusunu kazmaya çalışıyorsanız demek ki sizin kendinize en ufak bir inancınız yok demektir. Ve bu hiçbir zaman gerçekten başarılı olabilecek birinin yolculuğu değildir. Şimdi bana diyebilirsiniz ki Aa, ama öyle değil Merve Hanım. İşte iş hayatı öyle değil. İyi olmaya çalışırsanız, işinizi iyi yaparsanız bunun hiçbir kıymeti yok. Birilerinin kuyusunu kazmanız gerekiyor. Sürekli bir şeylerin peşinde koşturmanız gerekiyor. Sahiden öyle mi? Gerçekten öyle mi? Kazanmak nedir sorusunun cevabını hadi bir kenara bırakalım ama benim çevremde gördüğüm başarılı, işinde gücünde iyi olan, dürüst olan, etik olan insanların ve hep bir yerlere gelmiş insanların çoğunun güveni hiçbir zaman kaybedemeyeceklerinden değil, kaybederlerse tekrar kazanabileceklerinden, düşerlerse tekrar ayağa kalkabileceklerinden geliyor. Çünkü şunu biliyorlar, burada ben işimi iyi yapıyorum. Ve işini iyi yapan birisi, hele ki bizim ülkemizde gerçekten çok nadir bulunan bir şey. Hangi mesleği yapıyor olursanız olun, işinizde iyi olursanız gerçekten başarılı olmama ve bence buna paralel olarak da mutlu olmama imkanınız çok yok gibi. Şundan bahsetmiyorum tabii ki. Sınırlarını koruyamamaktan, insanları memnun etmeye çalışmaktan, bundan kaynaklı enerjinin ve zamanının kaybolmasından bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim şey işini iyi yapmak, dürüst olmak, etik olmak. Ve geri kalan hiçbir şey de aslında eyvallahının olmaması. Ve bunun olabilmesi için de gerçekten kendine güveniyor olman gerekiyor. Birilerini memnun etmeye çalışırken de enerji ve zaman kaybediyoruz. Ve bir işe yarıyor mu gerçekten? Çünkü başkasının bizim hakkımızda ne düşüneceğini, patronun beni sevip sevmeyeceğini bulabilmem çok zor. Bu arada okuduğum araştırmalardan bir tanesi şöyle söylüyordu. İşinde en iyi olanlardan ziyade işinde hem iyi olup hem de aynı zamanda insanlarla arası iyi olan, insanlar tarafından sevilen insanların terfi alma ihtimali sadece işinde olanlara göre daha yüksek. Bu tabii ki yatsınamaz bir gerçek. İnsanlarla aranızın iyi olması, network'ünüzün olması, güzel bağlarınızın olması ve bu sayede bazı imkanların, bazı kapıların size açılmasından daha doğal bir şey olamaz. Ama bu değildir ki insanları sürekli memnun etmeye çalışın. Bu demek değildir ki bütün işinizi gücünüzü işinizde iyi olmaktan, etik ve dürüst olmaktan ziyade böyle şeylere harcayın. Biri olmadan yani o işinde iyi olmak, çalışmak, odaklanmak ayaklarınızı basacağınız zemindir. Bir de üstüne iyi ilişkiler mutlaka mı mutlaka gereklidir. Birçok insanın şundan şikayet ettiğini de biliyorum. Aa benim çevrem yok ki. Aa ama bak onun arkadaşları var. O o davet ediyor. Bu bu fırsatı onlara, onun arkadaşları ya da çevresi sağlıyor. Doğru. Ama neyse ki çevre edinmek bizim yapabileceğimiz, başarabileceğimiz bir şey. Tanışmak istediğiniz insanlar mı var? O zaman mesaj atın, e-mail atın, LinkedIn'den yazın, onlara ulaşmaya çalışın. Belli ortamlarda bulunun. Bu imkansız bir şey değil. İnsanlarla bir araya gelmek çok yapılabilir bir şey. Ya da insanlarla bulunduğunuz iş ortamında belli sosyal becerileriniz yok mu ve geliştirmeniz gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Yapılabilecek bir sürü şey var. Eğitimler almak var denemek var, terapiye gitmek var. Dolayısıyla baktığınızda hiçbir zaman bir bahane olmuyor bu. Ve böyle olduğunda aslında bulunduğumuz çevreler, hani hep söylerler ya çevrende bulunan 5 kişinin toplamısındır diye. Gerçekten öyle. Şöyle düşünün. Ben o sınıfta çalışırken sadece kendisi benim kadar çalışamıyor diye bana öfkelenen, bana sinirlenen ya da tat, şakayla karışık sinirlenen arkadaşlarım aslında aynı zamanda ben hiç etkilenmedim ama beni etkileyebilirlerdi de. Daha uzun süre orada kalsaydım, o insanların sözünü dinlemeye başlasaydım. Evet ya, boş ver, ara ver. Ben de çok çalıştım. Biraz da dinlenmek gerekiyor. Ama an canım ne olacak ki? Zaten notlarım iyi. Diye diye ben hedefimden uzaklaşabilirdim. Dolayısıyla etrafımızda kimlerin olduğu çok önemli. Benim o sınıfta odaklandığım ve daha fazla vakit geçirdiğim insanlar, benden daha iyi çalışan insanlardı. Onlarla vakit geçirebiliyorduk bunları konuşup Çünkü beni yargılamıyorlardı. Aman canım sen de çok çalıştın bırak şunu demiyorlardı. Benimle yarışmıyorlardı. Sizinle yarışan bir insan varsa çevrenizde ve sürekli paçanızdan aşağıya çekmeye çalışıyorsa sizi, sizi yolunuzdan çevirmeye çalışıyorsa o zaman orada gerçekten istediğiniz şeye ulaşmak çok zor olacaktır. Bu yaşam stiliyle de alakalı bir şey. Yani benim yaşam stilim diyelim ki başka arkadaşlarımınkine uymuyor. Alkol kullanmıyorum, gece dışarı çıkmıyorum, daha fazla evde vakit geçirmeyi seviyorum vesaire vesaire ya da doğada vakit geçirmeyi seviyorum. Ama benim çevrem sürekli olarak gece geç saatlerde dışarı çıkan, bulunduğumuz ortamda alkol içmediğimde aa neden içmiyorsun? Bir de böyle bir şey var, alkol içmeyenlere şaşırmakla aa neden? Çevrenizde herhangi bir sebeple sizin yaşam tarzınızı küçümseyen, eleştiren. Sizi değiştirmeye çalışan birileri varsa siz de mümkünse çevrenizi değiştirmeye çalışın. Bütün herkes hayatınızdan çıkarın demiyorum ama çevrenizde en azından sizin gibi benzer hedeflere, benzer yollara sahip olan insanlarla sıklıkla bir araya gelmeye çalışın. Ama benim çevremde hiç böyle insanlar yok. O zaman sosyal medyadan izleyin ve dinleyin bu insanları. Sürekli onların sesine maruz kaldığınızda onların bakış açısına, onların tavrına da maruz kalmış oluyorsunuz. Ve aynı zamanda şunu demiş oluyorsunuz kendinize. Ya evet, çevremdeki herkes bana yaptığım şeyin yanlış olduğunu, doğru olmadığını söylüyor. Ama bak burada dünyanın bir ucunda bazı insanlar da var ve o insanlar da beni hiç tanımasa bile benim gibi bazı şeyleri önceliklendiriyorlar. Çünkü bu iyi kötü meselesi değil. Bu öncelik ve tercih meselesi ben hayatımda neler önceliklendiriyorum ve bu önceliklendirdiğim şeylere ulaşabilmek için, onlara hala sahip olabilmek için, değerlerime uygun yaşayabilmek için neler beni etkiliyor, olumsuz etkiliyor, odağımı dağıtıyor bunları fark edeceğim ve bunları azaltmaya başlayacağım. Ve iki, gerçekten bu hedefim ve hayalim için ya da yaşam standartım için, değerlerim için odaklanmam gereken şey ne? Ben belki de çok yanlış bir yere bakıyorum istediğim bir yere ulaşamıyorsam, baltalıyorsam sürekli kendimi, belki sürekli başka başka faydası olmayacak şeyler için emeğimi, zamanımı ve enerjimi harcıyorumdur. Şimdi burada duracağım. Bu bölümde benimle paylaşmak istedikleriniz varsa bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Ama aynı zamanda beni takip etmiyorsanız, buradan takip etmiyorsanız, podcast'ten takip etmiyorsanız da takip etmenizi isterim. Çünkü dinleyen insanların birçoğu takip etmiyormuş. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kendinize çok ama çok iyi bakın.